Bak yemin ediyorum, bak yemin ediyorum saatlerdir hiçbir şey yapmıyorlardı. Şurada inşaat var. Yani inşaat dediğimde tamir bir şeyler yapıyorlar oraya. Bir dakika çalıştırmadılar makineyi. Kayda bastım açtılar. Amına koyayım. Çıldıracağım. Selam arkadaşlar, hepiniz expilaton. Valorant videosuna da hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Valorant konsollara yavaş yavaş yaklaşıyor. Çıkış tarihini çok yakında açıklayacağımı düşünüyorum. Hadi şimdi videomuza geçelim, detayları öğrenelim. Arkadaşlar beni uzun süredir takip edenler bilir. Ben tam on bir ay önce bir video yayınlamıştım. Valorant konsollarda Clash yolda diye. Daha Premiere'in çıkmadığı zamanlar, daha yeni yeni duyurulduğu zamanlar, işte turnuva sisteminin görüntüsü vesaire. Böyle şeyler yavaş yavaş çıktığı dönemde bir söylenti çıkmıştı ortaya. Valorant mobil ve Valorant konsol diye. Şimdi biz o zaman bunlara nasıl diyeyim uzak bir ihtimal olarak bakıyorduk. Niye? Çünkü daha Valorant oturmuş bir oyun değilken P C'de. Yani oturmuştan kastım şey değil, yanlış anlamayın. Hani oynanıyor mu? Oynanıyor. Şu böyle kalsa ömür boyu oynanır mı? Oynanır. Ama tam her şeyi böyle e, hazır hissettirmiyor, map seçmiyor vesaire. Bir sürü sistemi eksik yani anlayacağınız. Ve bu durumdayken bize mobil ve konsol ihtimali çok uzak geliyordu. Ancak videosunu yaptım. Niye? Çünkü yavaş yavaş hazırlanmaya başlamıştı. Ve bildiğiniz gibi iki tane ayrı mobil videosu yaptım. Hani Valorant mobille alakalı. Mobil evet ertelendi ama konsolda öyle bir haber yok. Yanlış anlayanlar olmuş. Onu hem tekrar açıklamak hem yeni gelen şeyleri göstermek için yapıyorum zaten bu videoyu. Ne cümle kurdum lan. Artık editörüm var. Editörüm. Ve bildiğiniz gibi konsollarda rekabetçi F P S oynamak gerçekten klavye mouse'a göre çok daha zor. Yani ben mesela işte atıyorum bir Immortal olarak gideyim orada oynayayım, maksimum çıkabileceğim rank belki de Diamond falan olacak. Hani bu aim'le alakalı bir şey değil, bu konsol kullanımıyla ne kadar uzun süredir oynadığınıza vesaire de alakalı olabilir ama bayağı zor ve bunu adapte etmeye çalışıyorlardır muhtemelen. Ama son günlerde bir fotoğraf daha çıktı konsollarla alakalı. Şu anda ekranda olan, şu an ben ekranıma bakıyorum, siz de ekrana bakıyorsunuz. Şu anda ekranda olan iki tane simge ayakta ve yerde, yani, yani bir çömelme görselimiz var. Bunun ben e, P C versiyonu için geldiğine emin değilim. Ama oyun dosyalarına eklenen diyor. Valorant Leaks burada çok e, böyle nasıl diyeyim tanımlamamış nereye geldiğini ama ben bunun bizim oyunumuzdan çok konsollar için yapıldığını düşünüyorum. Bu benim düşüncem ve ikinci görselimize gelirsek bayağı yukarıda o. Bayağı aşağıdaymış. Gördüğünüz gibi <laughs> Valorant'ın e, oyun dosyasına eklenen PlayStation ve Xbox görselleri var arkadaşlar. Yanlış bilmiyorsam konsola çok hakim değilim. Bu PlayStation görselleri, bu da Xbox görselleri. Yanlışsam beni düzeltin, konsol kullanmıyorum çok uzun süredir. Zaten aynen A B yazıyormuş. Bu Xbox'ın, doğru, tamam.
Ama da zamanında da kullandık. Ama bu sefer artık gerçekten demek ki bunlar çıktıysa bir şeyler var, geliştirildi ve artık yani e, tuşların hangisi olduğunu karar vermeye kadar gelmiş bir aşamadalar. Yani çok yakında duyuru bile gelebilir. Hani Valorant konsollara gerçekten çok yakında gelebilir. Ha, yakından kastım şu arkadaşlar, hani bir haftaya iki haftaya değil, böyle bir yıl içerisinde ya da iki yıl içerisinde. Çünkü oyunların biliyorsunuz yapılma süreci zaten çok uzun süreçler. Hani on yılda, beş yılda, altı yılda böyle oyunlar en az bu şekilde geliştirilebiliyor. Ha, çok hızlı oyunlar da geliştiriliyor. Çok fazla ekipler çalıştırılarak ama Valorant'ın konsol ekibinin ben açıkçası büyük olduğunu düşünmüyorum. Çünkü konsolda ne kadar oyuncuya Valorant oynatabilirler? Konsol oyuncusunun oynadığı oyunlar belirli. Hani e, ne oynuyor abi konsol oyuncuları? İşte God of War gibi solo hikayesi, grafiği müthiş olan oyunlar. Last of Us hakeza. Yani Days Gone gibi işte hayatta kalma oyunları. Mesela Battlefield, Call of Duty örnek verebilirim. Sadece F P S için konuşacak olsam böyle F P S'ler oynuyorlar. Yani nasıl adapte edecekler ya da ne kadar büyük bir ekiple yaptılar ya da ne kadar beklentileri var. Bu üç soru hala soru işareti. Bu bilgiler geldikçe sizlerle paylaşacağım. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. bin on abone olduk. bin iki yüz elliye yaklaşıyoruz. bin iki yüz elli abonede V P çekilişimiz var bildiğiniz gibi. Kendinize iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bölümlerden alan videolarda.